Yaz, yaz akşamları çocuk programı bugün mahallemizdedir. Mahallemizde Isparta Belediyesi'nin çeşitli ikramları bulunmaktadır. Çocuklarımızın eğlencesi, palyonçolar, e, zıp zıplar e, mahallemizdedir. Mahallemizde e, yaklaşık bin beş yüz iki bin kişi bu yaz akşamları programına katılmıştır. Vatandaşımızın e, de, de söylediği gibi çok memnun bu hizmetlerden, bu etkinliklerden. Ee, Sayın Başkanımıza bu konuda e, emeğine sağlık, hizmeti vatandaşın ayağına, e, çok, e, insanlığa hizmet ediyor. E, kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Isparta Belediyesi'nin yapmış olduğu yaz akşamları sinema keyfi bugün mahallemizde. Biz de mahallemiz ve çocuklarımız, halkımız olarak çok mutluyuz. Bu imkanları bize veren Sayın Başkanımız Şükrü Başçeğirmen'e çok teşekkür ediyoruz. Gördüğünüz gibi yoğun bir ilgi var, yoğun bir kalabalık var. İnşallah bu gece güzel bir gece olacak. Mahalle halkımız adına başkanımıza teşekkür ederim.
Bir kere şunu söyleyeyim, halkımız tarafından memnuniyetle karşılanıyor. Çünkü bir yaz akşamı, sıcak bir yaz akşamı ve biliyorsunuz artık herkes işinde, gücünde, bir meşguliyetinde, bir stresinde oluyor. Bunun iki türlü hem bireysel anlamda vatandaşların bir sosyal vakit geçirmesiyle alakalı, kafasının dağıtılmasıyla alakalı, çocuklarının eğlenmesiyle alakalı güzel bir program oluyor. Hem aynı zamanda da bugün de bunu fark ettik. Daha önceki programlarda da mahallelimiz bir araya geliyor. İşte sohbetler ediliyor, birbiriyle konuşuyorlar.
Birlikte olunuyor. Bu da çok güzel oluyor. Yani bu hem mahallenin birlik ve beraberliği için güzel bir programlar, hem de çocuklarımız için çok güzel bir anı kalacak. Yani şöyle söyleyeyim, gerçekten belediyemizin birçok çalışması, saha çalışmalarında biz muhtarlar olarak gözlemliyoruz. Ama bu sene kültürün de böyle bir sahada çalışmaları hem halkımız tarafından hem çocuklarımız tarafından hem biz mahalle muhtarları tarafından çok güzel karşılanıyor. Ben burada başta belediye başkanımız Sayın Şükrü Başdeğirmen olarak tüm belediye personelimize, müdürlüklerimize çok teşekkür ediyorum.
Güzel bir etkinlik. Ben Ispartalı değilim. Eşim Ispartalı. E, tatilimizi burada icra ediyoruz. Gayet güzel bir etkinlik oldu bizim için de. E, teşekkür ediyoruz e, etkinliği düzenleyenlere. Çok sağ olun, var olun. Tebrik ediyorum, hayırlı olsun diyorum.
Ama şöyle söyleyeyim, işin gerçeği çok güzel bir etkinlik. Her mahallede olması çok güzel. Çünkü yeri geliyor işten güçten dolayı çıkamıyoruz. Çocukları götüremiyoruz. Ama hizmet ayağımıza geliyor. Sağ olsun başkanımızdan. Çok teşekkür ediyoruz. Biz devamını istiyoruz yani.
Çok güzel. Teşekkür ederiz belediyemize, başkanımıza da. Devamını bekliyoruz.
İyi bir etkinlik tabii. Çocuklar eğleniyor. Çok memnun olduk. Çok teşekkür ediyoruz başkanımıza.
Vallahi güzel olmuş. Teşekkür ederiz.
Vallahi çok güzel bir şey oluyor. Çok memnun olduk. Çocuklar da çok memnun oldular.
Başkanım teşekkür ederim. Vallahi güzel olmuş. Başkanımıza teşekkür ederiz.
Sinema etkinliğine geldik ailemizde. Belediye Başkanımız Şükrü Başdeğirmen'e çok teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Neler yaptınız ya?
Silikon kaplarımız, bunun için dolumlar yapıyoruz. Taş tozlarını burada işliyoruz başkanım.
Taş tozunu çıkarttıktan sonra üzerine mum yapıyoruz.
Şunlar yapıyorsunuz. Evet.
Evet başkanım.
Bunlara ne yapıyorsunuz ürettiklerimizi?
Müzeye koyuyoruz. Gül Festivali'nde, kitap fuarında satış yapıyoruz.
Evet. Kursiyerlerimiz hem ek gelir kaynağı oluyor başkanım, bu olmuyor değil mi?
Tamam mı?
Bunlar da şimdi.
Onlar magnet.
Bunlar.
Şunlar magnet. Şunları sarı
çok güzel.
Elinize sağlık.
Ellerinize sağlık.
Eski güğümler.
Oo. Güğümler dile gelmiş. Ellerinize sağlık. Emeklerinize sağlık.
Bundan dört beş tane yapılacak şöyle. Evet.
Şuraya astım başkanım.
Hmm.
Döndün mü?
Yine Isparta'mız.
O kitap oku oku bitmez.
Bu bitmiş hali mi?
Ha, bitmiş hali.
Isparta Belediyesi yazın buralara, Isparta yazın, bir şeyler yazın. Bunu Isparta mutlaka her yaptığınızda olsun.
Tamam.
Hadi teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Çok güzel olmuş her şey.